Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video daha hoş geldiniz. Öncelikle iki bin yirmi beş yılının ilk videosu olacak bu kanaldaki. Umarım bu yıl herkese güzellikler getirir, güzel anılar biriktirmemize vesile olur. Videoya geçmeden önce şunu söylüyorum. Şu anda Yıldız Kulüpler Ligi açıldı fakat ben katılırım, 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 katılırım diyen herkese mesaj attım. Tabii ki bazı <laughs> iletişim kopukluklarımız olduğu için, e, kullandığımız programlarda İnsanlarla iletişim kuramıyoruz. Ee, sadece ulaşabildiğim arkadaşlarım şu an ligde. Bu videonun yorumlarına gelin yazın, ben lige katılmak istiyorum diye direkt alacağım lige. Hiç sorgusuz sualsiz direkt davetinizi atacağım. İstediğiniz takımı alabilirsiniz. Hangi takım boştaysa hiç önemli değil. Yıldız Kulüpler konsepti sonuçta bütün takımların kadro değerleri gördüğünüz gibi eşit. Ee, bütün takımların oyuncuları da transfer edilemez halde olduğu için transferler kapalı. Ee, ligde özel antrenman, gizli antrenman hepsi kapalı. Benim de kendimce koyduğum iki kural var ligi düzenleyen kişi olduğum için. Dostluk maçı atmak yasak. Bakın söylüyorum. Dostluk maçı atmak yasak. Bir daha söylüyorum. Dostluk maçı atmak yasak. Bir diğeri de ligde oynayacağınız otuz maçta beyninizi kapatıp dört üç üç, dört üç üç, dört üç üç oynamanızı istemiyorum. Tabii ki dört üç üç oynayın ama gelip de bütün lig boyunca, bütün lig boyunca dört üç üç oynamamanızı sizden rica ediyorum. Çünkü burada gördüğünüz yaklaşık otuz adet maç var. otuz maçın gidip de yirmi beş tanesi dört üç üç olmasın. Bu ligin sonuçta bir ödülü yok. Bu lig tamamen taktik geliştirmek amaçlı. İnsanlarla, e, kapışabilmek amaçlı düzenlenen bir lig. Hemen videoya geçiyorum. Başlıktan da anlayacağınız üzere dört üç üçün iki bin yirmi beşin ilk halini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar dizilişimiz dört üç üç B. dört üç üç B diziyoruz. Ee, bütün oyuncularının aynı kendi mevkisinde oynamasına özen gösterelim. Özellikle ama özellikle defansif orta saha oyuncunuz mutlaka kendi pozisyonunda oynasın ve kanat oyuncularınız en önemlisi bu diziliş için. Hemen çizgi taktiklerine geçiyorum. Hakemden bahsedeceğim. Hakemimiz, e, yeşil ve mavi ise çok agresif çıkıyorsunuz. E, sarıysa normal çıkıyorsunuz. Hakemimiz kırmızıysa, bakın tekrar söylüyorum, büyüteyim kamerayı. Rakip dikkatli çıkıyorsa siz normal çıkıyorsunuz, rakip normal çıkıyorsa siz de normal çıkıyorsunuz. Devam edelim. Kanatları kullanıyoruz. Ee, bütün mevkilerimiz sabit olacak. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Deplasmanda oynuyorsanız orta sahanız defansa yardım edebilir. Ama ben deplasmanda oynarken de bütün mevkileri sabit tutuyorum. Ee, bu taktiği güçlü rakiplere ve hemen hemen denk olduğumuz, böyle iki üç değil de böyle üç dört rank üstün olduğumuz, e, oyunculara karşı kullanacağız. Taktik dizilişimiz şöyle. Arkadaşlar baskımız altmış yedi, stilimiz elli dokuz, tempomuzda hep söylediğim gibi bakın. Hep söylüyorum biliyorsunuz. Ee, Rakibinizin orta sahası sizden güçlü ise yüksek hızda paslaşma tutabilirsiniz. altmış altı altmış yedi bandında. Rakibinizin orta sahası sizin orta sahanızdan kötüyse topa hakim ol tutuyorsunuz. elli dokuzda bırakıyorsunuz. Offside tuzağını ben açmıyorum. Açacağım zaman da yapacağım şey şu. Stili çekiyorum. altmış altı altmış beş. Baskıyı çekiyorum. seksen üstü, seksen üç seksen dört. Tam sağ baskı, yani takımı ileri çıkarıyorum. Genelde bunu kime karşı yapıyorum? Defansif bir oyun planı kuran insanlara karşı yapıyorum. Onlar da genelde kontra oynadığı için o zaman açıyorum. Çünkü takımım normalde burada duruyorsa daha ileride baskı yaptığı için rakibin uzun toplarını offside ile kesmesi kolaylaşıyor. Ama dediğim gibi bu videodaki en önemli şey şu. Şu şekilde tutarak daha dengeli bir oyun sergileyebilirsiniz. Ee, gelelim uzmanlar kısmına. Şu an göstereceğim ligde bütün oyuncular aynı yaşta olduğu için gösteremiyorum. Takımınızın en yaşlısı kaptanınız olacak. Takımınızın en yüksek forvet oyuncusu penaltıyı kullanacak. Takımınızın en iyi orta saha oyuncusu serbest vuruş. Takımınızın en iyi orta saha oyuncusu da kornerleri kullanacak. Ben genelde korner kullandırdığım oyuncumu defansif orta saha oyuncumu seçiyorum genel olarak. Ee, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi lige katılmak isteyen varsa direkt aşağıya yazsın. Lig bugün başlıyor bu arada. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren lig başlayacak. Fakat ödülü yok, bir şey yok. Ee, ligde yer olduğu sürece isterseniz üçüncü gün, isterseniz dördüncü gün ben gördüğüm kişiye davet atacağım. Gelip istediği takımı alabilir. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.